İyi geceler arkadaşlar. Model şirketimiz SASA. Aslında bu tür şirketleri ben ve özellikle SASA, Hektaş gibi şirketleri değerlendirmek istemiyorum. Fakat bazı arkadaşlar değerlendirmem konusunda ısrarcı ricada bulununca kıramıyorum. Öncelikle arkadaşlar, tam 2 ay önce 1 Haziran'da yazılıma sahip olan, gerek eğitimiyle gerek mesleğiyle hayatında hiç finansal rapor görmemiş olan, yani finansal raporun bilanço neresidir, gelir tablosu neresidir, hayatında hiç görmemiş, çalışma hayatının büyük bir kısmını da yurt dışında geçirmiş, asıl mesleği harita mühendisi olan bir kardeşimiz, abimiz, dostumuz tam 1 Haziran'da yazılımı aldı. Haziran, Temmuz, Ağustos, 2 ay. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Benimle artık bir işi kalmamıştır. Allah selamet versin. Gözüm arkada kalmaz. O işi çözmüştür. Kendisi aynı zamanda da SASA yatırımcısıdır. İşte bu piyasadan etkilenerek SASA'ya yatırım yapmış. Ben yazılım alan arkadaşları sıkı takip ederim, sorarım tek tek. Bugün akşam bana SASA'yı değerlendirdi. Dedim ki Allah selamet versin. Şimdi arkadaşlar, elbette beni sosyal mecralarda şikayet ederler, kovarlar. Bundan en doğal bir şey yok. Hele ki tam şu bilanço arifesinde büyük bir tehdidim onlar için. Haklılar. Yani şimdi Allah için haklılar. Şimdi bugün dinliyorum arkadaşlar.
Piyasa beklentilerinin üzerinde kar açıklandığı ifade ediliyor Sasa'nın. Kim bu piyasa beklentisine sahip olanlar kim? Hep piyasanın bir beklentisi vardır ama bu piyasa kimdir? Bu piyasayı kimlerden teşekkül eder? Onları hayatta bilmeyiz ama bir piyasa vardır. Piyasanın beklentisinin üzerinde kar açıklanır. Piyasanın beklentisinin altında karlar kalır. Piyasa tamamen şirketlerin karlarına odaklanmış. Sanki bir bilançonun ana göstergesi dönem karıymış gibi bütün piyasa o dönem şirketlerin dönem karına odaklanmıştır. Evet, şirketler doğrudur. Kar elde etmek için tesis edilmiştir. Ama hep en başından beri bu yanlış yönlendirme, yanlış algı peşinde koşmanın tehlikesini buradan sizlere vermeye çalıştım. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten böyle bir piyasa var mı? Hakikaten böyle beklenti tahmini yapan bir piyasa var mı? Çünkü bilmiyoruz o piyasacılar kim. Ama her bilanço döneminde bir piyasa vardır. O piyasanın beklentisi doğrultusunda şirketler ama üzerinde ama altında kar açıklarlar. Ya gerçekten böyle bir piyasa var mı? Yoksa bu piyasa beklentisi altı üstü küçük yatırımcıya taklaya getirme oyunları mı? Arkadaşlar bu piyasa diyenlere bir sorun bakalım. Kim ya bu beklentiye girenler kim yani? Bir tane isim verin. Kimmiş şu beklentisinin altında üstünde getirilen, altında kalan üstünde gelen, bir türlü o beklentiyi bir türlü tutturamayan, bak nasıl bir piyasaysa bir de öyle bir şey var yani. Ben hayatta piyasanın, hani piyasa dendiği zaman işin uzmanları değil mi? Ama bir kere de piyasanın beklentisi doğrultusunda işe hiç duymadım. Ya piyasanın beklentisinin altında gelir ya üstünde gelir. Hep o piyasa yanılır ama. Şimdi çok uzun yapmayacağım arkadaşlar, bakacağız.
Ne dedim? Gelir tablosunu okumayı iyi öğrenin arkadaşlar. Madem ki salt kâra bakıyorsunuz, şirketin bir önceki dönemden bir sonraki dönemin kârını mukayese ediyorsunuz. O zaman orada o kârın niteliğine bakın arkadaşlar. O gelir tablosunu yukarıdan aşağıya çok fazla bölümü yok. O kârlar nasıl oluşmuş? Nerede çoğalmış, nerede azalmış? Ne çoğaltmış, hangi faktörler azaltmış? En azından bunları bilin, çok zor değil. Şimdi önce işletmenin finansman yapısına bakalım. Varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı %45'ten %38,5'a, reel olarak %10 azalmış. Güzel. Peki kısa vadeli yabancı kaynakların bileşenlerine bakalım. Niçin kısa vadeli yabancı kaynakların üzerinde duruyorum arkadaşlar? Şunun için. Şirket varlıklarını kısa vadeli borçlarıyla fonlayamaz, finanse edemez. O yüzden önemlidir arkadaşlar. Çünkü bir yıl içerisinde ya da bir bilanço dönemi içerisinde şirketin ödemekle yükümlü olduğu borçlardır kısa vadeli yabancı kaynaklar. İşte bu yüzden şirketler kısa vadeli yabancı kaynaklarıyla, borçlarıyla varlıklarını finanse edemez, fonlayamaz. Ve bu yüzden yine kısa vadeli borç yapısı iyi analiz edilmelidir. Bakın, kısa vadeli borç yapısındaki ana kaynaklara baktığımızda finansal borçlar, yani bunlar maliyeti yüksek olan borçlardır arkadaşlar. Ticari borçlardan finansal borçları ayıran özellik, finansal borçlar işletmenin ticari faaliyetinden kaynaklanan, spontane olarak gelişen, doğal olarak oluşan borçlardır. Ama finansal borçlar maliyeti yüksek olan borçlardır. Ticari borçların maliyeti finansal borçlar kadar yüksek değildir.
Şimdi varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisinde, yani toplam borçlar içerisinde finansal borçların payı %24,5'tan %24'e, çok cüzi, yarım puan, hatta 32 puan, %0,32 puan azalarak %24'e gerilemiş bir önceki döneme göre. Fakat reel olarak da %4 oranında artmış. Peki finansal borçlar ne yapmış? Yani yükü daha hafif olan borçlar, varlık finansmanında toplam borçların içerisindeki payı %14,5'tan %10'a gerilerken reel olarak da %27 azalmış. Yani işletmenin kısa vadeli borçlarının varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisindeki payını azaltan ticari borçlardaki azalıştan kaynaklanıyor. Finansal borçlardan değil arkadaşlar. Ve işletmenin net finansal borçları, yani maliyeti yüksek olan borçları %177 artış sağlamış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Rakamı da görelim. Bakın arkadaşlar, 2021'in ikinci çeyreğinde şirketin 6 milyar 127 milyon net yabancı para pozisyon açığı var. Aradan geçen bir yıl zaman zarfında bir o kadar, hatta 7 milyar, yaklaşık 7 milyar ekstra ilaveten yabancı para pozisyon açığı yaratarak cari dönemdeki yabancı para pozisyon açığı 13 milyara yükselmiş. Hem yabancı para pozisyon açığında aynı zamanda da yabancı para riski taşımakta. Yani bu ne demek? Bu ne demek arkadaşlar? Dolar diyelim ki 10 lira, eskaza yarın 15 liraya çıktığında bu borç katlayacak demektir. Tabii inşallah öyle bir şey olmaz da, ama bunlar finansal okurlukta önemli detaylardır. Arkadaşlar, mükemmellikler ayrıntılarda saklıdır. Sen hisse senedi yatırımcısı olarak bu riskleri göz ardı edemezsin. Ha, edersen ne olur?
Yarın olası bir öyle bir olumsuzluk karşısında elinde sadece değeri 5 para olan hisse senetleri kalır. İşte bunu yatırımcıya anlattığın zaman, ayılttığın zaman en istenmeyen, en sevimsiz, en aykırı, en uyumsuz insan oluyorsun. Ve arkadaşlar direkt gidelim gelir tablosuna. Çok fazla uzatmayacağım. Baki Bey'e de hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Bu işte arkadaşlar 2 ayda. 2 ayda finansal okur oldu. Buraya adını zikrediyorum. Eğer izlerse, duyarsa yazsın. Yalanım varsa, abartım varsa. Tanımam etmem. Kendisi de öyle tahmin ediyorum ki Antalya'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Antalya'da ikamet ediyor. Şimdi arkadaşlar şirket ne yapmış? Dönem karı %265 oranında, bakın %265 oranında hem de reel olarak. Tabii bunu aynen şu şekilde ifade edildi muhtemelen. Mutlak değerlerle. Evet, dönem karı %769,5 mutlak olarak piyasanın beklentisinin üzerinde kar açıkladı. Değil mi? Ne kadar güzel. Bakın hep madalyonun renkli tarafları anlatılıyor arkadaşlar. Ama biraz sonra da bir başkası çıkıyor. Küçük yatırımcıyı finansal okurluğu yok diye kum torbasına çeviriyor. Bütün hata, bütün kusur küçük yatırımcıda, çünkü finansal okurluğu yok. Ne verdiniz? Öğrettiniz mi? Ya zaten siz dua ediyorsunuz finansal okurluğu olmasın diye yatırımcının. Sen finansal okur yazarlığı olan yatırımcı sizin işinize gelmez ki. Bir sağa bir sola, bir öne bir arkaya yatırıp yatırıp kaldıramazsınız ki siz finansal okur yatırımcıyı. Hadi şimdi Baki Bey'i siz istediğiniz gibi yönlendirsenize. Hadi şimdi siz Baki Bey'e finansal okurluğun yok desenize. Geliyor ama bakın o kovduğunuz, beni şikayet edip gönderdiğiniz sosyal medyaya bakın kaç tane ben geliyorum. Bunlar gelecekler orada. Bütün o makyajlarınızı, boyalarınızı böyle gömbür gömbür akıtacaklar. Evet, piyasanın ünlü uzmanları bu kanalı her gün buradasınız. Türbeyi ziyaret eder gibi burayı her gün sabah akşam ziyaret ediyorsunuz. Daha çok edeceksiniz.
Şimdi bakalım arkadaşlar şu karın oluşumuna. Bakın çok dikkat edin, hiç zor bir şey değil. Toplam gelirlerimiz var. Nedir toplam gelirlerimiz? Satış hasılatımız. Şey aldık mı? Hemen bunu reel enflasyon düzeltmesine alalım. Gerçek yüzüyle görelim. Hasılatımız, toplam hasılatımız reel olarak enflasyon düzeltmesiyle birlikte yüzde yaklaşık 25 artış kaydetmiş. Şimdi bu toplam hasılatımızın içerisinde bir de maliyetleri var şirketin. Bu toplam gelirler hasılat içerisinde toplam maliyetlerin payı bir önceki dönem %76,5'muş. Cari dönemde gelmiş yaklaşık %72'ye payı azalmış toplam gelirler içerisinde. Fakat reel olarak da %17'lik bir artışı söz konusu. Ama bizim için şu anda önemli olan toplam gelirler içerisindeki hangi oranda azalıp çoğaldığı. Evet, 76,5'tan %72'ye azalınca bu sefer işletmenin brüt karı %23,5'tan %28'e artıyor. Niçin? Toplam maliyetlerin toplam gelirler içerisindeki payı azalınca brüt karın payı otomatikman artıyor. Sonra işletmenin tabii bir de faaliyet gelir giderleri var. Faaliyet giderleri faaliyet gelirlerinin üzerinde gerçekleşirse faaliyet gideri olur. Ama şirketin faaliyet giderleri faaliyet gelirlerinin altında kalırsa bu sefer faaliyet gelirleri oluşur. Ama burada ne olmuş? Şirketin toplam gelirler içerisinde yaklaşık veya tam olarak söyleyelim 3,87 faaliyet giderleri cari dönemde %6,5'a, reel olarak %108 artınca esas faaliyet karlılık payı %19,63'ten %21,58'e artarak gerçekleşmiş. Çok küçük, çok cüzi bir artış olmuş. Peki bu çok cüzi, çok küçük artışın sebebi ne? Faaliyet giderlerinin payının bir önceki döneme göre artmasından ötürü. Eğer bu faaliyet gideri bu 3,87'den cari dönemde daha düşük olmuş olsaydı o zaman bu %21,5 daha yüksek bir paya sahip olacaktı.
Ve geldik sonra finansman giderleri. Şimdi bakın arkadaşlar. Brüt kar 4 milyar 381 bin lira. Faaliyet giderlerini düştük mü 1 milyar 8 milyon, esas faaliyet karı 4 milyardan 3 milyar 372 bin liraya düştü. Finansman giderlerinin payı %14,80'den cari dönemde %10,70'e azalmasıyla birlikte bakın vergi öncesi karlılığı %5'ten %11'e arttı. Ama ne oldu? 3 milyar 373 milyon esas faaliyet karımız vergi öncesi 1 milyar 701 milyon 644 liraya geriledi. Evet, şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Şirketin vergileri var. Vergiyi ödedi mi? Vergiyi erteledi mi? Bakın, bir önceki dönem vergi geliri 777 bin liraydı. Cari dönemde yok arkadaşlar. Peki vergi gelirine, yani ertelenmiş vergi arkadaşlar, ertelenmiş vergine bakın bir önceki dönem %7,31 ertelenmiş vergisi varmış. Toplam gelirler içerisinde bu ertelenen verginin payı %7,31'miş. Cari dönemde ne olmuş? Bu pay %24,81'e artmış toplam gelirler içerisindeki payı. Bakın bu vergi geliri. Vergi geliri dediğimiz ne? Ertelenmiş vergi. Peki dönem vergisi var mı? Bakın yukarıda sıfır yok. Direkt vergi geliri var. Direkt vergiyi ertelemiş. Bakın kar, vergi öncesi kar 1 milyar 701 milyon 644 lira arkadaşlar. Bu ertelenmiş vergi değil de ödenecek vergi olmuş olsaydı 1 milyar 701 milyondan 3 milyar 878 milyonu çıkarttığınız zaman net dönem karı 5 milyar 579 milyon değil, burası dönem zararı olacaktı. Peki 5 milyar 579 milyon 656 bin liralık hani şu %700 bilmem kaç Piyasanın beklentisi üzerinde gerçekleşen kar nereden geliyor? Ödemediği vergiden, ertelediği vergiden geliyor arkadaşlar. Ne yapmış? 1 milyar 701 milyon vergi öncesi karına ertelediği vergiyi de koyduğunuz zaman dönem karı 5 milyar 579 milyon. Peki bu vergi ödenecek arkadaşlar. Peki bu piyasa beklentisi şirketin vergi ödemeyeceğini, erteleyeceğini biliyor muymuş? Nasıl böyle bir beklentinin içerisine girmiş piyasa? Hayır, nereden biliyormuş 3 milyara yakın bir, 4 milyara yakın bir vergi erteleyeceğini şirketin? Abi nasıl bir piyasa bu ya? Ya ne mübarek bir piyasa böyle bir piyasa. Yani erteleyeceği vergiyi mi tutturamadı piyasa? Orada mı hata yaptı? Şirketin ne kadar vergi erteleyeceğini tahmin edemedi. O yüzden piyasanın üzerinde geldi. Demek ki piyasa daha çok vergi erteleyeceğini tahmin ediyor. Tabii öyle bir piyasa varsa. Arkadaşlar böyle bir piyasa yok. O piyasanın beklentisinin üzerindeki sözcük, işte tuzak orası. Küçük yatırımcıya tuzağa çeken cümle orası. Piyasanın beklentisi üzerinde kar açıkladı. Hayır. Piyasa erteleyeceği vergiyi tahmin edememiş şirketin. Şimdi şirketin burada bir günahı yok yani. Ne mübarek bir piyasaysa şirketin demek ki 4 milyar değil 8-10 milyar erteleyeceği vergiyi tahmin ediyorlar. Bu piyasa hep yanılıyor be. Evet arkadaşlar, gördünüz mü karın nereden geldiğini? Anlatmak istediğim bu. Bu karın nasıl oluştuğunu eğer siz takip edemezseniz her açıklanan dönem karın rakamlarından etkileneceksiniz. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette bir başka eğitim konusunda yine birlikte olmak üzere herkese iyi akşamlar.